Dördüncü soru, tekrar hoş geldin. Uygun koşullarda tanımlı bir f fonksiyonu için bir denklem vermiş. F eksi biri iki vermiş. F biri soruyor. Şimdi denklemde biraz sıkıntılar var. Çünkü fx'ler ve x'ler iç içe geçmiş durumda. O zaman şöyle düşünelim. F eksi bir iki ise önce bütün x'lere eksi bir koyalım. F eksi bir eşittir iki f eksi bir artı eksi bir m, yani eksi m bölü x'e eksi bir koyuyorduk. Payda da yedi oldu. Ve bu f eksi bir eşit olduğu için iki cevabına eşit çıkmak zorunda. Buradan da f eksi birin iki olduğunu biliyorduk. Buraya iki yazalım. Yani dört eksi m bölü yedi eşittir iki. dört eksi m eşittir on dört. M eşittir eksi ona ulaşmış oluyoruz. M'i bulduk, eksi on. O zaman denklemimizi tekrar yazalım. Fx eşittir iki fx eksi on x bölü üç eksi dört x. Şimdi f biri arıyorum. Bütün x'lere bir koyacağım. f bir eşittir iki f bir eksi on bölü üç eksi dört. f birlere de a diyelim. A eşittir iki a eksi on bölü eksi bir. Çaprazlayalım. Eksi a eşittir iki a eksi on. Buradan da üç a eşittir on. A eşittir on bölü üç ki biz f bire a demiştik. Doğal olarak bulduğumuz a cevabı direkt f bir, yani aradığımız şeydir. on bölü üç Bursa doğru cevabımız olacak.